Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Bugün Mart ayının enerjilerine bakacağız arkadaşlar. Aylık bir açılım olacak. Mart ayında neler yaşanabilir? Neleri bilmeniz gerekiyor? Hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu açılım aynı zamanda. Evet, yükselen ve ay burçlarınızı da izlemeyi unutmayınız. Şimdi kartlarımızı oluşturalım. Sevgili yengeçler. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Mart iki bin yirmi dörtte neler olabilir? Yengeç Burcu. Evet, devam edelim. İkinci destemizde kartımız yere düştü. Aldık. Evet. Yengeçler için olası gelecek Mart ayı nasıl bir ay olabilir? Evet, haydi bakalım başlayalım. Aa, ne güzel bir açılış arkadaşlar. İmparatoriçe ile açılış yaptık. Majör bir kartla, güzel bir kartla. Yani tabii İmparatoriçe güçlü bir enerji. Sanki e, o gücünüzü toplayacağınız, her şeyi yapabileceğiniz bir güçtesiniz arkadaşlar. Bu her anlamda olabilir. Belki o gücünüz e, ilişkilerde olabilir. Belki o gücünüz iş hayatınızda olabilir ya da istekleriniz varsa hayatınızda güçlü bir enerji olduğu için çok güzel her şeyi yapabilmek, istediğini yapmak. E, aynı zamanda tabii imparator, imparatoriçe bir dişil enerjiyi temsil ediyor. E, bir dişil enerjinin size bir destek olması e, olabilir hayatınızda. E, aynı zamanda tabii ki e, bolluğu ve bereketi de temsil ediyor arkadaşlar. Çok güzel. Umarım o bolluklu, o bereketli günler gelir her birimiz için.
Sevgili yengeçler, herkes için aslında, çünkü o kadar sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz ki gerçekten bolluğa e, ihtiyacımız var. Bolluğu ve bereketi e, gerçekten çok istiyoruz bu zaman diliminde. Umarım öyle de olur arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu zaman diliminde güzel haberler de alabilirsiniz. Belki beklediğiniz güzel haberler olabilir. Onların gelişi olabilir. Tabii büyük bir e, zenginlik, büyük bir çoğalma enerjisi de vardır İmparatoriçe'de. Mesela siz işinizi büyütmek istiyorsanız bu anlamda o büyüme enerjileriyle birlikte belki e, bunu da yapabilirsiniz. Hani iş hayatınızda büyümek, kendi işiniz varsa o işinizi büyütmek anlamında olabilir. Tabii bir de doğurganlıktır arkadaşlar. Yani hayatınıza bir bebeğin gelmesi söz konusu olabilir. Hani belki şu anda e, gebe olan arkadaşlarım da olabilir. E, doğurganlığın olması, büyüme enerjileri çok güzel enerjilerle geldi gerçekten de. Evet. Aynı zamanda sanatsal faaliyetleri de temsil eder. Hani kendinizi belki sanatla, e, sanatsal faaliyetlerle ifade edeceğiniz bir zaman dilimi de olabilir arkadaşlar. Belki o işinizdir bazı arkadaşlarım için. Hani sanatsal faaliyetlerle alakalı bir işte de çalışıyor olabilirsiniz. Ve artık eyleme geç diyor bu kart. Biraz da adım atmaktır, eyleme geçmektir, yaratımdır, bolluktur, berekettir arkadaşlar. Çok güzel çıktı ilk kartınız gerçekten İmparatoriçe kartıyla. Evet, bir şeyleri de artık geride bırakıyorsunuz arkadaşlar. Artık bana hizmet etmeyen, bana uymayan şeylerden uzaklaşmak istiyorum dediğiniz bir noktaya mı geldiniz? Biraz sanki bir şeylerden uzaklaşırsanız bir rahatlama, bir ilerleme kaydedeceksiniz hayatınızda. Hani bazen oluyor. Bazen bazı arkadaşlarım için ikili ilişkilerde belki aradığını bulamadığınız. Bu yüzden biraz hani artık ben burada yapamıyorum dediğiniz bir durum sanki. Bazılarınız için iş hayatınızda çok zorluklar varsa, çok kaos varsa ya da adaletsizlikler varsa belki bunlardan kaçmak için olabilir arkadaşlar. Ee, o yüzden artık benim burada işim bitti, ben artık yeni bir hayata, yeni bir döneme başlıyorum ee, dediğiniz bir durum var arkadaşlar. Hani biraz hüzünlü olsanız da e, bunu yapmanız gerekiyor sanki. Hüzünlü bir terk edişi temsil ediyor aslında. Hani bir veda. Hani eskiyi bırakmak, artık eski bana yaramıyor. Ee, şu anlamda, şu durumda mutlu değilim dediğiniz bir noktada olduğunuz için sanki bir şeyleri geride bırakıyorsunuz. Ben artık e, ilerleme kaydetmek istiyorum. Burada bir şeyleri düzeltemiyorum dediğiniz belki bir noktadasınız arkadaşlar. Eğer bunları yaparsam Bir şeyleri terk edersem daha rahatlayacağım, daha iyi olacak durumlar beni bekliyor dediğiniz bir nokta sevgili yengeçler. Oo arkadaşlar, çok güzel kartlar çıktı. Yıldız kartı. İmparatoriçeden sonra yıldız kartı çıktı. Yıldız kartı ilhamları, doyumları ve inançları temsil ediyor. Tabii ki bir de huzuru temsil ediyor arkadaşlar. Huzurlu, sakin bir zaman dilimine giriyorsunuz bakın. Yıldız tabii bir şeylerin parlamasıdır. Sanki siz de parlayacaksınız. Belki işinizde, belki yaptığınız başka şeylerle alakalı. Aynı zamanda arınmadır arkadaşlar. Hani bir şeylerden arınıyorsunuz. Hani e, yakın zamanda yaşadığınız e, sıkıntılarınız varsa sanki onlar bitiyor ki burada da bakın e, hava altılısı kartıyla gerçekten bir sıkıntı, bir e, ne bileyim bir şeyleri artık geride bırakma enerjileri var sanki yengeçlerde. Ben artık burada işim yok, gidiyorum. Zaten burada bolluğum, bereketim de gelecek benim dediğiniz. Yani öyle bir inanç sanki e, düşünüyorsunuz hayatınızda. Elinizden geleni yaptığınız halde bazen bir şeyler e, oturmuyor rayına. O yüzden burada sanki bir şeyleri geride bırakarak güzel enerjilerle, yıldız kartıyla çok güzel o yıldızınızın parlayacağı bir dönem var sanki. Tabii burada şifa enerjileri de vardır arkadaşlar. Şifa size geliyor. Şifaya, hangi şifaya ihtiyacınız varsa o size geliyor arkadaşlar. Evet, bir arınma. Ee, yıldız kartı bir umut ışığıdır. Sanki burada bulamadıklarınızı e, gerçekten de e, bir şeyleri terk ederek bulacakmışsınız gibi gözüküyor. Yani ben burada daha huzurlu olmak istiyorum. Kendim gibi olmak istiyorum. Belki kendimi yaşamak istiyorum dediğiniz bir nokta. Evet, o umut ışığı da geliyor sanki arkadaşlar. Huzurlu bir zaman dilimine giriyorsunuz ve kendinizi ve potansiyelinizi gerçekten kullanabileceğiniz bir zaman dilimi arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Evet, sanki burada da size destek veren imparatoriçe gibi bir kişi de olacak hayatınızda, birleştirirsek kartları. Evet, kendinize inanın, güvenin. Artık e, bir şeyler yapıp adım atma zamanı. Ay inanmıyorum arkadaşlar. İmparator çıktı. <laughs> Gerçekten çok güzel. Çok güçlü, çok verimli. Artık bir şeylerden, usandığınız şeylerden bıkacağınız ve e, imparator kıvamına geleceğiniz bir zaman diliminizdeniz. Bir zaman dilimi. Konuşamadım arkadaşlar heyecandan. Evet.
Ee, gücünüz var. Burada bakın bir de imparator, liderlik, yapı, yön, mevki çok güzel çıktı. Hani belki iş hayatınızda, kariyerinizde e, yavaş yavaş tırmanacaksınız o liderliğe doğru. Hani bir işte çalışıyorsanız, belki kendi işini yapan arkadaşlar kendi işinizde gerçekten büyüyeceksiniz. Burada İmparatoriçe ile de büyüme enerjileri vardı. Kartlar da çok güzel birbirini destekliyor arkadaşlar. Yani burada şunun çıkması ne biliyor musunuz bakın. Hem imparator var hem imparatoriçe var. Burada aynı zamanda sanki çok güzel yeni birleşmeler olacak hayatınızda. İki, e, bu iki kart tam da cuk oturdu bakın. Hem imparator hem imparatoriçe kartı e, güzel evlilikler, güzel bağlantılar olmasını söylüyor. Sanki o istediğiniz kişiyi bulmak anlamında da. Evet. Ve aynı zamanda imparatoru e, tek olarak değerlendirirsek yeni bir düzen kurmak sanki istiyorsunuz gerçekten hayatınızda. Zaten burada da bir düzensizlik vardı. O yüzden gitmek istiyordunuz arkadaşlar. Ee, çok rezoneyiz gerçekten. Sanki yeni bir düzen, yeni bir yapı, yeni bir organizasyon. İmparator kartı çünkü o, e, organizasyonları, liderliği, yeniden yapılanmayı temsil ediyor. Çok güzel. Ve hayatınızda bir, bir takım burada kaoslar varsa bunların bitişini ve aynı zamanda da imparator tabii yeni kararlar alır koltuğuna oturunca. Yeni kararlar alacağınız, kendinize güvendiğiniz, her şeyi yapabilirim dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Kendinize lütfen güvenin sevgili e, yengeç arkadaşlarım. Bazı şeylerden bakın uzaklaşma. Burada hava altılısında da bakın ilerleme, uzaklaşma vardı. Kartlar ciddi şekilde sanki böyle dizmişim, yani diziyorum ama <laughs> evet, sanki önceden dizmişim gibi. Evet, çok enteresan çıktı. Burada da bir uzaklaşma var. Gerçekten yengeç arkadaşlarım, size hizmet etmeyen kişileri, durumları bir kere geride bırakıyorsunuz yine burada da. Ee, artık bir şeylerden soğudum dediğiniz bir noktadasınız. Ama burada iki tane el uzanır. Bakın şurada iki tane el. Bazılarınız için de evet bitişler oluyor. Bazılarınız için de sanki yeniden bir başlangıç olabilir. Ayrıldıktan sonra belki tekrar bir şans verebilirsiniz birbirinize. Evet, biraz da kötü enerjiler çıktı. Hayatınızın bir döneminde, yani bu döneminde biraz böyle anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları, tartışma, çekişme ve uyumsuzluk varmış ki siz bir şeyleri geride bırakıyorsunuz. Ama bakın onlar Gerçekten geride kalıyor. Artık güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, şunu tavsiye edebilirim. Size iyi gelmeyen kişilerden uzak durun. Kötü enerjilerden uzak durun özellikle. Hani en yakınınız bir olsa bile bazen sizi çok zorlayıcı enerjiler oluyor. Bu anneniz, babanız, kardeşiniz bile olabilir arkadaşlar. Hani biraz daha uzak, biraz daha böyle mesafeli olmak, o kırmızı çizginizi çekmek gerçekten değerli olacak sevgili yengeçler. Çünkü yengeçler naiftir. Hani hayır demek istemez, hayır demeyi bilmez. Ee, o yüzden naif enerjilerde olduğunuz için biraz bunları e, o kötü enerjilerden uzaklaşın lütfen. Yani kendinize artık bir sınır çizmenizin zamanı gelmiş. Bir şeyleri geride bırakmanın zamanı gelmiş. Neden? Çünkü bir yalan var, bir sıkıntı var. Kötü enerjiler var hayatınızda. Belki e, buradaki gidişler, bitişler gerçekten e, yalanlardan, dolanlardan olabilir. Dürüst olmayan kişilerin hayatınızda varlığı var sanki. Hani sizden belki bu kişi nemalanmak istiyor. Ama onu vermemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani burada demiş ki e, başkasını veya kendini kandırmak, bazen durumu kurtarmak için beyaz yalana başvurmak. Evet, bu tarz kişi ve insanlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Aa, ne güzel. Arkadaşlar, imparatorun altında da güneş çıktı. Güneş kartı e, sıkıntılı günlerin bitişini yıldız kartıyla da bakın biraz özdeşleşti. Bakın hem yıldız hem ay çıktı. O kadar güzel bir açılım oldu ki arkadaşlar. Muhteşem bir açılım oldu. Yani kartlar çok güzel geldi. Evet, güneş, e, güneş kartı bütün aydınlığıyla sanki e, aydınlatacak herkesi. Ve kara bulutların dağılmasını temsil ediyor bakın. Bir şeyleri zaten siz burada es geçiyorsunuz, bırakıyorsunuz artık. Bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Aydınlığa kavuşuyorsunuz, ferahlığa kavuşuyorsunuz. Böyle refah dolu günler sizi bekliyor ve bir güçlenme tabii. Buradaki e, güneş e, bir eril prensibi temsil ediyor. Daha böyle güçlenme, daha kendine güvenme e, durumları olabilir. E, bu ay yani Mart ayında gerçekten çok güzel enerjiler çıktı. Artık e, karanlıktan aydınlığa çıkış. Burada da aynı tema vardır bakın. Çok güzel oldu. Evet.
Şimdi melek kartlarımızdan bakalım, mesaj alalım bir tane. Aa, ne güzel bir mesaj çıktı. Diyor ki kendine en iyi şekilde özen gösterdiğinde bundan herkes faydalanır. Bugün kendine masaj, deniz tuzu, banyosu veya pedikür gibi rahatlatıcı bir bakım sağla diyor. Hani biraz kendinle ilgilen. Artık biraz bir şeyleri geride bırak. Her şeyi sen yapma. Biraz kendin ol. Kendini şımart dediğiniz bir e, durum sanki. Ama bu size iyi gelecek arkadaşlar. Hani bazılarınız için meditasyon, dinlenme, bir tefekkür de olabilir aynı zamanda. Evet, şimdi soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Üç tane kart açıyorum her zamanki gibi. Şöyle birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Evet, biraz bakın, sorularınızı belirleyin arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim, sonra açacağım. Evet, açıyoruz kartlarımızı. Birinci kart belki dedi. Olabilir de olmayabilir de. Hani muallakta kalan bir şey. Burada da belirsizlikler var arkadaşlar ikinci kartınızda. Biraz belirsizlikler var. Şu anda önünüzü göremediğiniz bir durum olabilir. O yüzden belirsiz. Üçüncü kartımızda evet dedi arkadaşlar. Şimdi eriller ve dişiller bakalım ne diyor. Evet, eril enerji ve dişil enerji kendini nasıl ifade edecek? Erili okuyoruz. Aa, ne güzel. Evet, diyor ki sen benim hem aşkım hem oyun arkadaşımsın diyor. Evet, birlikte çok eğleniyorlar sanki. Dişil, dişillerde de o dişillerde de güzel bir şeyler var. Şöyle bakın. Böyle havai fişekler patlamış. Diyor ki yarınlara umutla, aşkla bakalım. Birlikte bir dünya kuralım dedi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.